Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar siz de başlıkta gördüğünüz gibi P U B G Mobile TikTok videolarını izliyoruz. Bakalım karşımıza neler gelecek. Bu güzel kardeşimiz ne yapıyor böyle uçuyor Spider-Man gibi. Bombayla iki kill alıyor ve buradan ölmüyor abi bak. İmkansız abi, böyle bir şey olamaz ya. Ben oradan atlasam var ya, beş yüz canım olsa beş yüz ölürdüm ya. Kesin beş yüz canım olsa bile ölürdüm. Bu adam hayatının balını kullanmış. Lan şu tip oyuncuları çok gıcık oluyorum var ya, bu adamların yüzünden video çekisim falan kalmıyor. Burada pusmuş karaktersizler oyunumuzu bok ediyorlar. Ayıp lan, oh be bak içimin yağları eridi, bombayla patladı ya. Evet kardeşim tek at öldür, sen adamın dibisin ya. E bu ne? Oha, H S vurunca aga be. Bu ne lan? Lan kedi çıktı. Kedi çıktı kafayı vurunca, ne alaka benden ama? Bu ne? Bu yanlış mı? Doğrusu bu. Yanlışı bu. Çık karakterim. Ya ne farkı? İkisini aynı yaptı ama bu ne? Arabadan indirip taramak yanlış hareket. Bu ne? Arabanın üstünde taramak mantıklı. Bu ne kardeşim? Oha. Ne yapıyorsun lan? O ne? Benzin, evet. Hadi bakalım. Bu arkadaş, arkadaşlar burada telefondan oynamak da çok zor ama karşımıza çok bot geliyor telefonu oynadığım zaman.
ओह अच्छा, इस camper को तो मैं बाहर से ही मारूंगी, अंदर जाऊंगी ही नहीं इस बार।
Adam ne atacak abi oraya? Mom Molotof atacak bakalım. Yakacak mı rakibi ama rakibi görmedi ki. O nasıl öldü? Adam burada. Adam yüz yüz kapıyı açtığı zaman da araba arka arkaya gitti. Adam da arabanın altında kaldı abi. Çok saçma. Tamam neyse devam ki. Kardeşim mermi tutturacağım artık. Hadi. Flash atıyor. Boom. Ne yapıyorsun? Oha sen nasıl buraya geldin lan? Oha. Nasıl bir şey lan bu? Bu ne yapıyor güzel kardeşimiz burada? Burada rakip mi arıyorsun? Ne yapıyorsun? Altın mı arıyorsun birader? Ne yapıyorsun burada ya? Pusucu tiplerden. <laughs> Oo karakterlere bak. Bu üf efsane kıyafet akımı yapmışlar, kostüm akımı. on numara olmuş. Dans ediyor. on numara olmuş. Bence yakışmış. Tebrik ederim onları. Bu ne? Lan bomba attın duvara. Miyav. Miyav. <laughs> Kaç? Bir dakika arkadaşlar. Bunun tam kırk mermisi var. Bunun kırk yedi mermisi. Bakayım. Evet kırk yedi mermisi var. Adam, abi adam ölmedi. kırk yedi on beş mermisi kalmış. Sen buna hadi kırk beş mermi desen adam otuz mermi tutturamamış yani arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu adama like atılmadım ya. O kadar emek vermiş yani arkadaşlar. Devam ki.
Hadi vur kardeşim adamı hadi. TikTok'ta normalde çok güzel şeyler geliyor ama vuruşlar da bu ne? H S vurdu ölmedi bu arada arkadaşlar, fark ettiniz mi? Beyler. Oha bot nasıl tarıyor? Bot öldürdü. Ne? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Öne bakarken arkaya nasıl bakıyorsun? Ne alaka lan? Oha! Arkadan gelene vurdu o taktikle. Reflekse bak adamdaki. Adam da çok kötü görmüş bu arada. Ö- ölen kişi arkadaşlar bir baksanıza bak. Bak dümdüz gidiyorsun abi, tam adam arkadan vururken ölüyorsun. Kesin hile ya, kesin. Ben öldüysem kesin hile abi ya. Ya bir de arkadaşlar ben şu kuş güvercin muhabbetini anlamadım ya bir türlü. Özellik mi veriyor, ne yapıyor? Sadece şeker içimi falan.
मौत से नहीं डरता ये शख्स, मौत सामने खड़ी हो तो भी आराम से सोता है।
Oo bu ne lan? Ama Arapça mı konuşuyor? Anlamadım.
डर तो उन लोगों से लगता है जिनके दिल में भी दिमाग होता है।
Ama arkada yüzünde bir şarkı. İnşallah telif yemeyiz. Telif yesek de aman ne olacak ya, hadi bakalım. Evet. Adam atladı. Dans ediyor. Oo, kışta arkasında güvercin. Hadi bakayım ama öleceğim birazdan kardeşim birlikte. Silah var, silah. Aa dans ediyor lan. Lan.
Naime!
Bu güldür güldür iki atına <laughs> benzemiyor ya. Şuna baksana ya.
Erkeğin özü? Ana! Ana! O ne la?
Ne?
Ne ne?
Şu ne oğlum?
Ne kızım?
Orasına bir şey koymuş lan.
Vay be.
Ne? Bu, bunu mu?
Ne yapıyor? Adam kayıt mı değişiyor? Öpücüğü kabul etmedi kız. Ufak bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Hemen geldim. Ufak bir sıkıntı oldu. Bakın bu yapı gönderiyor. O tekme atıyor. Zengin, yakışıklı abim, takım elbisesi. Şuna bak. O çiçek bile zaten zengin abi adam ya. Ne olacak? Karakter bak. O dansı da var. Lan ne yapıyor öyle? Ha, telefonda konuşuyor. Vay be. Bunda da güvercin. Kesin bir çocuk almıştır güvercini. Yüzde yüz. Çok müzik koymuşsunuz ya. Başım şişti. Aga en kötü an arkadaşlar bu ya. Hani tam bu adamı tutacaksınız. Eğme ama sağ taraftaki adam var. Hani ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani Allah rahmet eylesin kardeşim. Mekanı cennet olsun yani. Aga be. Bir de patlı şey mi atmışlar? Flash'tan ne oluyor öyle pat? Ha ne yapıyorsunuz manyaklar? Oha! Ölmedi hala. Ya ben olsam öldüm ben. Aa, bak yandaki adam <laughs> ölmüş bu arada. Yandaki adam yapmış herhalde, ölmüş. Bölmüş mü? Öldü. Bu çok şanslı. Şanslısın kardeşim. A G B rakibini gör. O kafasına nasıl oluyor? Karakter değişiyor. Aa kurban olayım panda. Bu da panda diyen arkadaşlara selam olsun. <clears throat> O oraya attı smoke. Ey kardeşim derdin ne, orayı smokeladın ee?
Ne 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 ne. Oo, aa, piknik yapıyorlar lan. Bak helal olsun lan. Kimsenin aklına gelmez anasını satayım. Nereden buldun kardeşim sen bunları ya? Kabul mü etmedi? Çiçek uzattı. O gitti uzakta ağlıyor. Çiçek uzattı diye ağlıyor. Bu ne yapıyor? Saçma olmuş ama ben anlamadım ya. Bu ne? Rakibi mi sileceğim, ne yapacağım?
Bye bye.
Ya <laughs> iyiymiş. Komik yani. Komik. <laughs> On numara olmuşlar. On, on, on numara on. Orada kafasına vuruyor. Her şey bir taktik yani. Arkadaşlar. Öldü. Ee, takım arkadaşı da yanında. Bombaya gidiyor lan. Ne yapıyorsunuz? Lan orada bomba. Lan kaldıracağım artık birader. O da vurdu bir tane. Oy bir daha vurdu. Bunlar çok sıkıcı arkadaşlar. Bence geçelim ya. Ne yapıyor bu da? Bunu TikTok'ta atacak neyi var ya, ben anlamadım. Bana iki tane pusucu siz var ya adam. İkisini de vurdu. Yuh. Kardeşim sana helal olsun ya. İçim yağları eridi bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. O motorla takla attı. Bence helal olsun, çok iyi. Karşım o bir dakika güzel. Arkadaş biraz kolsuz gibi ama okey. Nine nine şakaya bak. Hadi şu anda ne yapıyor? Samet kardeşimiz TikTok videosu çekmiş. Lan böyle bir arama var lan. Oha ben P U B G'de ilk defa görüyorum. Aa tekme atınca alarm. <laughs> Güzel. Yani komik. E ne oldu şimdi bu? Sen rastgele tarıyor bu. Mermisi bitmi lan bunun? Bu ne? bir vs üç kandırmak, kicklemek. Oha bir vs dörtmüş. Ben üç vs bir zannediyordum. dört vs bir. Alırsın birader, helal ki. Hadi son bir kişi. Helal lan sana. Oynuyorsan bu oyunu oynuyorsun birader. Lan ne yapıyorsun lan? Ha? Lan bot ikisi de mi bot bu ne? Tavayla vursan çoktan öldürmüştün. Arkada gelen sese bak abi. Tamam. Hadi bakalım kardeşim vur. Sniper sende kardeşim, hadi vur vur. Gördün gez göz arpacık. Helal ki.
Adam onu, oha helal olsun, adam o kadar emek göstermiş, yemin ederim helal olsun. Bu ne kardeşim, mesaj var. Aa, helal, canı sıfır. Orada arkadan da öldü herhalde. Aga be. <laughs> Komik komik, çok komik. Çok komik. Hadi bakalım. Vur. Helal ki. Onları satayım. O ne lan? Ne alaka? Geçirecek. Geçir, geçir. Polis team, A, Joker herhalde o mantık tahmin ediyorum ama güzel olmuş. O kadar emek vermiş. Allah helal olsun adama. O ne lan? Tekerini patlattı. Motor uçtu. Ha bir tane araba geçiyor sana. Demek ki arabayı tutturamadı mermi. Orayı TikTok'a çekti. Düşürdü, helal lan. Arkadaşlar bu saatten sonra ben de direkt düşürdüm, öldüreceğim abi. Çünkü ben düşürdüklerimi öldürmüyorum hani belki kaldırırlar diye ama adamlar beni düşürdüğünü direkt anında öldürüyorlar. Ben böyle bir saçma bir şey görmedim yani. Ben de öldüreceğim artık. Bu saatten kim bu saatten sonra kimse eyvallah yok birader, hadi. Devam ki. Vur kardeşim bunu, ellersin. on numara takım arkadaşı nerede onun? Takım arkadaşı arkaya doğru sarsarak sıkarak geliyor. Belki mermi tutar. Belki mermi tutar ümidiyle. Görüyorsun birader, onu vur. Onun uğrunu satayım. Zıplayarak H S mi attı o? Arkadaşlar bu arada A K'siz dürbün çok kötü abi ya. A K olsun zaten aşırı şekilde silah sekiyor hem de dürbünsüz. Çok kötü ya. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Buraya safe gelmiş. Salaklar video vermeden devam. Tamam kardeşim. Sen ne yapmayı düşünüyorsun şimdi? İyi çıktı. Aa, rakip orada. Rakip gördü mü acaba onu? Önemli olan o arkadaş. Oha.
iki yüz I Q abi, iki yüz I Q. Millet var ya kafası zehir gibi ya. Biz de gidiyoruz orada direkt bomba atarız, kendimizi patlatırız.
Try me.
Oo, yağmur damla güzel bir kostüm giydi. Helal olsun. Güzel akım. Bu ne? Aa. Ya arkadaşlar ya bu dansların o zaman oyunda faydası var abi. Düşünsene adam sana çok hızlı geliyor, dansta zıplıyorsun. iki yüz I Q.
Try me.
Bu Fatih kim arkadaşlar ben bilmiyorum ama adamların çerçevesi altın, o belli. İnşallah düşündüğüm değildir. Oha. Oy. on numara vuruş yaptı burada arkadaşlar. O niye bomba attı, ne alaka? Oha. E, ölçen gerizekalı.
Gün Dılcı Faruk'un günü.
Faruk.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bu nasıl bir maske lan? Allah'ınız yok mu lan? Lan bunu bir delik açaydınız ya.
<laughs> Soygun, <laughs> soyguncu.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Yengecim. Dayıcım.
G T A Roleplay'de.
Hey, nesin lan sen?
Heh, mikrofonu vurdum lan yanlışlıkla.
Bak ani hareket yapmayın. Counter'da acayip ses kasıyorum bak ha. Sibirya kurdu gibiyim. Paraları çıkar yengecim. Çıkar. Döviz varsa bozabilirim onu bak, haberin olsun. Sadece Türk lirası çalışıyorum.
Ya oğlum geç artık.
Dolar çalmıyorum yengecim.
Evet bu ne? Ha, dalga geçiyorlar. Ha, o bakalım yanlış bir şey yapmış. Adamın kostümü bak ya. Aşağı diyor. Ha, adamlar eğiliyor. Güzel. Ben Neyse arkadaşlar çok güzel video oldu arkadaşlar. Bazen bazı yerler çok sıkıcıydı. Bazı yerler cidden çok eğlenceliydi. Efsaneydi. Özellikle arkadaşlar hani videonun ilk kısmı, bak bu kısım beni çok etkiledi arkadaşlar ya. Şuna baksana bak. Adam oradan bomba atıyor. Hem iki kill alıyor hem de burada ölmüyor. Şu cana bak. Daha çeyrek can abi ya. Neyse arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki P U B G Mobile videoda görüşmek üzere.